Efe ne oldu?
Anne çabuk gel.
Şu anda sizi dönüyoruz.
Anne buraya.
Ay Efe.
Anne zombi oldu Efe, çabuk gel.
Efe.
Az daha bir çevirdim ama.
Buraya. Gel çabuk.
Efe zombi mi oldu?
Gel çabuk buraya.
Efe.
Anne buraya.
Şu an oldu.
Efe sen zombi misin? Gerçek bir zombi gibisin şu anda. Ne yapacağım bilmiyorum. Efe. Efe ben korkuyorum. Efe ben gerçekten korkuyorum. Zombi birlikte Rüyayı korkutalım mı? Ay! Kabul etmedi galiba. Aa, etti galiba, gidiyoruz. Tuvalete mi giriyorsun zombi? Aa, zombi tuvalete girdi.
Efe bırak annemi.
Zombi. Ay.
Bırak annemi Efe. Bırak.
Efe ile Rüya zombicilik oynuyor. Böyle oyun mu olur ya?
Bahçeyi böyle ha.
Bir saniye, bir dakika,
Hayır Efe'yi zombiler.
Kaldır biraz daha böyle bütün bahçeyi göstereceksin şimdi böyle.
birbirinizi ittirmeyin. Rüya seni ısırırsa sen de mi zombi olacaksın şimdi?
Ha bunlar marullar.
Galiba ısırdı.
Baksana nereye.
Efe Rüyayı ısırdı. Şimdi Rüya da zombi olacak.
Hayır ısıramaz. Isırırsa da etçinim var.
Ne?
Etçinim var. Etçin atacağız. Etçinim var. Zombi ısırırsa zombiye dönemezsin.
Etçini varmış. Etçini varmış Efe. Etçin ne?
Etçin.
Etçin ne?
Zombi seni ısırdığında sen zombiye dönemezsin.
O ne ya?
Orada.
Emir neler oluyor burada?
Gel. Anne çekil. Kenara.
Tamam burada.
Kenara çekil.
Ya Efe Rüya yiyecek galiba. Bir zombi. Aa, Rüya yedi. Vallahi yedi. <laughs> Çok yedi ya. Vallahi yedi Rüyayı. Zombi Efe. Zombi Efe. Aa. Ah! Zombi olarak uyan. Ay iki zombi bana geliyor. Hayır. Hayır, korkuyorum, korkuyorum. Hayır. Rüya biliyor musun ben bu topu 10 kere sektirebilirim. Sen sektirebilirsin.
Hayır ben sektirebilirim.
Hayır sen sektiremiyorsun daha.
Hayır ben sektireceğim.
Sektiremiyorsun anneciğim daha.
Sektiriyorum.
Tamam, iddiaya var mısın?
Varım.
Nesine? Kaybedenle bıyık çizeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi al bakalım. 10'a kadar 10 kere sektirirsen eğer sen kazanacaksın. Sektiremezsen ben bıyık çizerim sana, affetmem. Hazır mısın? Hadi başla. 1. Ama el tutmak yok. 1. Aa, bak bu son hakkın.
Tamam.
Hadi. 1, 2, 3 ve bitti. Evet gelsin bıyıklar. <laughs> Bıyık çizeceğim şimdi sana.
İlk önce sen yapıyorsun.
Hayır ben hep yapıyorum. Benimkini yapabildiğimi biliyorsun.
Hayır.
Kırmızı mı istiyorsun bıyığı? Mavi mi?
Mavi.
Nasıl olsa hak benim değil mi? İkisiyle de boyayacağım. Otur hadi. Sana bıyık çiz.
Ya lütfen sıra
Hayır, sana bıyık çizeceğim. Sen yapabiliyorsan diye girdik iddiaya. Beni karıştırmadın ki.
Yalnız sen de yapıyorsun.
Ya ben... Hayır hayır hayır. Otur. Otur otur otur. Çizeceğim bıyıkları.
Sen de yapacaksın.
Hayır, <laughs> bıyık çizeceğim. Bana ne, iddiayı kaybettin.
Ama sen de kaybedersen kim açacağımızı bilmiyorsun.
Benimle... Ben bir dakika, benimle ilgili bir şey demedik ki. Sen sektirebilecek misin dedik ona kadar. Sektirebildin mi? Hayır. O zaman bıyık zamanı.
Ama sonra da sana yaparız ama.
Tamam, deneyeceğiz. Tamam, ben de eğer ona kadar sektiremezsem sen de bana bıyık çizeceksin.
Tamam.
Anlaştık. Hadi gel otur. Evet. Bıyıklar, bıyıklar. Evet, bana doğru bak. <laughs> Bayağı bıyıklı oldum. <laughs> Şöyle pala bıyık yapayım hatta sana, dur. <laughs> Çok eğlenceli. Oh, bir de lacivertten yapalım. Şöyle maviden de yapalım. Buraya bir tane de ben yapayım. Şöyle kocaman. Evet. Kaşlarımı da birleştireceğim şöyle. Çok güzel oldum gerçekten yani.
Beni kim yaptın ya?
<laughs> Bakayım bir bana doğru bak. Evet, gerçekten çok güzel oldun.
Bakabilir miyim aynada?
<laughs> Tabii ki bakabilirsin. Necim, resim mi yapıyorsun?
Evet anne. Nasıl olmuş bir... Nasıl olmuş anne?
Çok güzel olmuş anneciğim. Rüya yazmışsın. Sulu boyayla mı çalışıyorsun?
Evet.
Ya ben bugün gerçekten çok kirlenmiş.
Ellerim çok kirlendi ama.
Ben bugün bir şey düşündüm ama acaba sen ne dersin? Makarna boyamaya ne dersin?
Evet dedim.
Hadi bakalım. Ya ben internette bir şey gördüm, tamam mı? Bugün seninle onu yapmaya deneyeceğiz. Önce makarnaları boyamamız gerekiyor. Onlar kuruyacaklar.
Lütfen.
Ondan sonra da kağıda onları yapıştırıp sonra onun üzerinden de bir şey yapacağız.
Ay ben bunları yerim ya.
Hayır, ellerim batık. Hayır, sakın yeme. Sakın. Boyamaya başlayabiliriz.
Evet.
Hadi bakalım. Önce sen başla, sonra ben başlayayım. İlkini ne renk boyayacaksın?
Şurada o piti o piti o piti piti kalem sepeti terazi lastik cimlastik biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dik dik dik.
Yap bakalım. Buldun mu hangi renk olacağını? Sanırım çok uzun yapalım.
Bu.
Hangisi?
Bu.
Boş değil mi o?
Ha, evet boş. O zaman ben.
İstersen bir tane daha sulu boyam var. Onunla da çalışabiliriz. Bunun renkleri çok iyi değil diyorsan.
Evet, okuldan gelen değil mi?
Evet, okuldan gelen. Dur onu getireyim ben. Evet, yeni boyalar öbürlerinden daha iyi galiba.
Evet.
Hadi bakalım başla.
Ya ben
İlkine ne renk boyayacaksın?
bu çok güzel görünüyor, bundan başlamak istiyorum.
Hadi bakalım. Ben de boyayacağım o zaman birazcık. İki pembe şu an yeter olarak pembeleri bayağı bitirdik. Kaç tane oldu Rüya pembe makarnamız?
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane.
Yapalım birkaç tane daha yeter mi pembe?
Bence bu kadar pembe yeter. Başka bir renk yapabiliriz.
Hadi sıradaki rengi seç. Ben mavi diyorum.
Ben de mavici.
Hadi o zaman maviden boyamaya başlayalım. Müsaade et lütfen. Biz şu anda resim yapıyoruz ablanla. Bir etkinlik yapıyoruz. Evet.
Bak.
Renkli renkli oldular bir sürü anneciğim. Bak bu siyah beyazı sen yaptın değil mi?
Evet.
Çok güzel olmuş. Ellerinde gerçekten çok güzel görünüyor. <laughs> Ama
Arkadaşlar nasıl olmuş?
evet bakalım pembeler var. Açık maviler, koyu maviler, bir de siyah, beyaz, bir tane de beyaz.
Ama anne bir sorun var. Bunlar eşleştirilmez ki.
Eşleştirmeyeceğiz ki zaten anneciğim. Evet Rüya. Şimdi ne yapmanı istiyorum senden biliyor musun? Bu renk renk hani kelebek gibi yaptık ya, böyle üzerine noktalar yaptık.
Evet. Evet, bazılarını böyle kelebek kelebek yap.
Evet. Şimdi onlara birazcık arkalarına yapıştırıcı süreceğiz. Ve rastgele kağıdımıza yapıştıracağız, tamam mı? Hepsi lütfen böyle bakıyor olsun. Evet ben de yapayım bir tane daha. Ya yapışmazsa bunlar diye ben çok korkuyorum Rüya. Sence yapışacak mı?
Yok, yapışmıyor.
Yapışmıyor mu?
Bak, kaldırmayı dene.
Ama önce bir koyalım. Bir beklesinler, kurusunlar ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ve ağacımızla da devam ediyoruz arkadaşlar.
Kelebekleri bitirdik.
Şimdi burada makarnalarımız. Burada sadece kelebek yaptığımız makarnaları kullandık. Bunda ise kelebek olmayan, bunlar sade makarna boyadık biz. Bunları böyle dallarına yapıştıracağız. Ve güzel bir fiyonklu ağaç olacak bu.
Hadi başlayalım o zaman.
Ben de şu pembeyi alayım.
Pembeyle. Ben beyazla başladım. Sen pembeyle. Hadi bakalım.
Birbirine güzel yakışan bir renklerden de bir.
Evet. Sen sevdin mi makarna boyama işini?
Şurada.
Yarın da boncuk makarnalardan boyayıp kendimize acaba şey mi yapsak? Kolye falan mı yapsak? Bileklik.
Ama bizde ip yok anne.
Nasıl yok anneciğim, var bizde ip.
Anne o babaannemlerde var.
Hayır bir tane bizim evimizde de var. Aa bunların rengi de aynı olmuş.
Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? Babaannemlerde de bir sürü renk ip var.
Evet gerçekten babaannem dikiş diktiği için de bir sürü rengarenk ipleri var.
Pembe, sarı, mavi.
Bu arada bir tek ben yapıyormuşum gibi hissediyorum. Sen düşünmüyor musun hiç yapmayı acaba?
<laughs> Tamam başlıyorum.
Hadi bakalım. Bundan sonraki de mavi olsun. Hadi bir tane de mavi koyalım.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz ki biz bu makarnaları şey yapıyoruz da biz siz sadece renkli olsun diye yapmıyoruz. Süslü olsun diye de yapıyoruz.
Evet bence çok güzel bir ağaç oluyor ama. Ama bir şey söyleyeyim mi? En güzel görünen pembe bence. Mesela bunları ben boyamıştım. Bu pembeleri Rüya boyadı. Ama keşke çoğunluğu pembe olsaymış. Pembeler daha çok yakıştı kahverenginin üstüne. Değil mi?
Rüya bitti artık değil mi makarnalarımız? Kaldı mı başka?
Birkaç tane var anne.
Ama yerde kalmadı. Baksana ne kadar renkli bir ağaç oldu. Sen beğendin mi?
Bence güzel. Bence sonunu bununla bitirelim.
Tamam, bu maviyi ben yapıştırayım, onu da sen yapıştır o zaman. Ne dersin?
Tamam, çünkü bunun yapışkanı var. Böyle giderse çok komik.
Aynen öyle. Bunu nereye yapıştırayım? Yerde kalmadı. Şurası ya da şuraya.
Arkadaşlar bunları yapıştırırken biraz narin olmaya çalışın. Çünkü ben az önce yaparken sinirim bozuldu gerçekten.
Eline yapıştığı için mi?
Evet, sürekli elime yapıştı. Yapıştırmaya çalışırken de elime yapışıyor. Elimin yapıştırıcı geldi arkadaşlar, bakın. Şöyle.
Evet, bayağı yapış yapışsın şu anda.
Evet.
Peki
Bütün var. Arkadaşlar.
bir şey soracağım. Sence kelebek mi daha güzel oldu, ağaç mı?
Ya bence ağaç.
Peki arkadaşlar ne düşünüyor sence bu konuda?
Arkadaşlar siz de yorumları atmayı unutmayın ve like'ı da unutmayın arkadaşlarım. Görüşürüz.
Rüya bıyığım var. <laughs> Boyadan bıyığım var. Hadi. Anneciğim bak, Rüzgar bitirdi krebini. Ben de bitirdim, bir tek sen kaldın. Hadi sen de bitir.
Anne ama ben yorgunum.
Rüzgar tamam. Peki o zaman şöyle yapalım. Bu son bir sana, bir bana, bir de Rüzgar'a yapıyoruz. Anlaştık mı?
Arkadaşlar rüzgarın sesinden duymayabilir.
Evet, gerçekten Rüzgar'ın sesinden duyamıyoruz. Çok ayıp bir şey bu yaptığın. Bağırılır mı öyle anneciğim? Sen krepten yemeye devam mı etmek istiyorsun?
Tamam.
Su mu istiyorsun? Ne istiyorsun? Bak ablan yediriyor. Evet dostum. Sıra sende. Sıra bende.
<laughs>
Herkes birer kere ısırdım. Rüya dişlerinin arasında çikolatalar kaçmış. Rüzgar sıra sende. 1, 2, 3. Evet. Rüya sıra sende. İşi hızlandırıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Kim daha çabuk bitirecek? Hadi. Bir dakikada bitirebilir miyiz sizce?
Ya ben bitiririm.
Tek başıma diyorsun.
Aha.
Hadi görelim o zaman.
Bir dakika, katlamam gerekiyor. Katlanınca daha
Yiyemezsin. Rüya o kadar büyük yiyemezsin. <laughs> Bayağı da yiyorsun.
Arkadaşlar
Evet, sus sus, ağzın içi görünüyor. Çok ayıp. Ağzımızda bir şey varken konuşmuyoruz. Rüzgar sen de öğren bunu, tamam mı? Ağzımızda bir şey varken konuşmuyoruz. Hadi bakalım, bir ısırık kaldı. Son bir lokma. Acaba Rüzgar Rüya yemeğini bitirecek mi? Bitirirsen acaba beraber bir mısır falan mı yapsak? Yanında kolaya ne dersin?
arkadaşlar kolayı berber çıkartalım mı?
Sen kola içemezsin. Hayır.
Efendim annem. Anne. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Son lokmayı. Aa, Rüya yemiyor galiba, kusacak Rüya. Bakalım iddiayı kazanacak mı? Kolayı hak edecek mi Rüya? Bugün yılın ilk günü olduğu için sağlıksız besinlerin hepsini yiyeceğiz. Çikolata, kola ama bir daha yok. Çok ayıp, bağırılmaz ama böyle. Bakalım Rüya iddiayı kazanabilecek mi? 5, 4, 3, 2, 1. Aa, son bir lokma kaldı tabakta. Bitiremeyecek misin anneciğim? Çok mu zorlanıyorsun?
Bu lokmayı da bitirip giderim.
Nasıl?
Yani bu lokmayla
Başka yok zaten, onu bitirdikten sonra başka ne bitireceksin? Daha yiyecek misin?
yok yok.
Dünyayı yedin annem, yeter. <laughs> Hadi bakalım onu da bitir, sonra film izleyelim beraber. Ne dersin Rüzgar?
Arkadaşlar geçenki videoyu hatırlıyor musunuz? O yara vardı ya. Ondan benim bu şeyimdeki yara hala geçmemiş.